Kızlar, polislerin maaşı ne kadar olmalı sizce? 65 bin TL alıyor şu anda.
100 belki.
100 olsun.
Bence de 100 olsun.
100 yeter mi?
150 olsun abi.
150 olsun.
Evet.
Teşekkür. Polislerin maaşı en az ne kadar olmalı? Şu an 65 bin lira alıyorlar.
Normalde 80 bin olmalı yani. Çünkü her şey değişiyor yani. Bu sene 80 bin olmalı bence.
Efendim, 65 bin lira alan bir polisimiz maaşının en fazla ne kadar olmalı?
65 bin lira normal, ideal.
Normal mi? Ama geçinemez ki 65 bin lirayla.
Evet. Neden geçinemesin? Geçinir.
Normal mi diyorsun?
Evet.
Ücretle geçiniyordu 65'le. Niye geçinmesin?
Polis biraz daha abla şimdi biliyorsun işleri zor, canını atıyor sokağa.
Olabilir. Olabilir. Herkesin canı sok.
Geçinebilir.
Geçinebilir bence.
Ekonomi ne durumda? Ekonomi de sorayım.
Ekonomi çok iyi durumda. Herkeste 2-3 tane araba var. Ekonomi çok iyi durumda.
Sende kaç tane araba var abla?
Beni ne yapacaksın sen? Bende hiçbir tane yok ama herkeste 2-3 tane.
Polislerimizin maaşı ne kadar olmalı sizce?
Ay ben bilmem ki. Ben Türkiye'de yaşamıyorum.
Videolarımızı izledikten sonra kanalımızı takip edip yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.